Ağız yaraları hocam, o da yani minicik bir yaranız bile olsa bütün keyfiniz kaçar. Ne konuşmak ister, hiçbir şeyden tad alamazsınız.
Kesinlikle. Bizim hele hele onkoloji hastalarında en önemli sorunlardan birisidir. Radyoterapi, kemoterapi, stres, sıkıntı. E bir de normal popülasyonda da olur. Özellikle immün sistemi zayıf olanlarda bu daha fazla gözükür. O nedenle ağız yaralarında biz bazı karışımlar yapacağız. Şimdi tıbbi papatya.
Hı hı. Hocam karışıma geçmeden şunu da sormak istiyorum. Bir ağız yarası, yani normalde böyle bir alışkanlığı olmayan, yani kimilerinde çok sık af çıkar küçüklüğünden beri ama normalde böyle bir şeyle karşılaşmayan birinin ağız yarası geçmeyen, tekrarlayan bize kanser şüphesi verir mi?
Tabii. Tabii tabii. Şimdi şöyle. Tabii. Şimdi ağızda iyileşmeyen yaralar veya vücudun herhangi bir yeri ama özellikle ağız aft konusunda baktığımızda yeni başlayan ve daha önceden olmayan, e, hikayesi olmayan kişilerde yeni başlayan yaralar ve sık sık tekrarlamaya başladıysa orada bir immün sistemle ilgili problem olabilir.
Veya başka bir ciddi hastalık.
Hı hı. Tabii ki ciddi sağlık sorunlarının habercisi olabilir.
Hı hı.
Bu nedenle bir doktor kontrolünde bir check-up yapıyoruz biz. Değerlendiriyoruz. Hı hı. Hastada iştahsızlık, kilo kaybı var mı? Özellikle onlara bakıyoruz ve başka yakınmaları var mı? Öksürüğü var mı? Mide yakınmaları var mı? Veya organlarında bir büyüme, bezeler var mı?
Hı hı.
Lenf bezi veya kan hastalıklarıyla ilgili problemler var mı? Tabii ki ona bakıyoruz ama bizim aft, klasik aft dediğimiz zaman iyi huylu tekrarlayıcı aft grubu dediğimiz toplumda da insanlarda çok sık görülen, tabii ki onun dışında mutlaka insanların doktor, aile hekimlerinden başlayarak ilgili uzmanları kesinlikle.
Hı hı. Evet, tetikte olmak gerekiyor böyle bir şey varsa.
Ee, burada afta en önemli tıbbi papatya çayı ile ilgili olarak hemen bir tatlı kaşığı rica edeyim. Heh.
Şöyle.
Ee, şuradan bir çay kaşığını.
Ben tatlı kaşığı da size... Ha, buradaymış hocam.
Ha, süper, tamam.
Şey, peçetenin altında kalmışlar. Buyurun.
Avrupalıların çay kaşığı bizim tatlı kaşığımız.
Doğru. <laughs>
İki tatlı kaşığı tıbbi papatya,
Hocam bu tıbbi papa tıbbi papatyanın normal papatyadan farkı ne?
pardon bir tatlı kaşığı, pardon bir tatlı kaşığı
Yanlışlıkla normal papatyayı kullansalar bir sorun yaratır mı?
hiçbir yararı olmaz.
Hı. Ha, faydası olmaz ama bir zehirlenme de olmaz herhalde.
Tıbbi yani çok fazla yararı olmaz.
Ha.
Yani zehirlenmeyle ilgili yani biz yani tıbbi amaçla kullanılmayan bitkileri kullanılmamasını tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü onların toplama veya ne, ne hangi şartlarda depolandıklarını bilmediğimiz için bunları ambalajlı ve üzerinde etiketli olacak.
Hı hı hı.
Siyah şey pardon sıcak çayımızı alabilir miyiz? Suyumuzu.
Hı hı. Ne kadar koyuyoruz hocam?
Ee, demire kadar yüz mililitre kadar koyalım.
Hı hı.
Dikkatli bir şekilde koyuyoruz. Şimdi bunu yaklaşık olarak on beş dakika demleyeceğiz.
Hı hı.
on on beş dakika demleyeceğiz. İçerisine ben e, bir miktarda e, şuradan ha kaya tuzumuzu koyacağız. Yarım çay kaşığı, bir çay kaşığı değil de yarım çay kaşığı kadar kaya tuzumuzu koyuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Biraz onu ben bir karıştırayım. Şimdi Bunu on on beş dakika, yaklaşık on beş dakika kadar demliyoruz. Bu demlenirken aynı zamanda biraz ılıyor ve daha sonra bunun içerisine e, çay ağacı uçucu yağı koyuyoruz.
Demliyoruz. Hı hı.
Nerede bizim çay ağacı uçucu yağımız?
O, o hocam yazıyor üzerinde.
Ha bu, pardon, tamam.
Hı hı. Evet evet.
Çay ağacı uçucu yağımızı koyuyoruz.
Çay ağacı yağı hocam benim de.
Diyelim on beş dakika kadar bekledik diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Bunu kaldırıyoruz. Çay ağacı uçucu yağı, ha bir şey söylüyordu.
Yok, benim hiç e, eksik etmediğim yağlardan bir tanesidir hocam. Minicik bir işte sivilce belirtisi olsa şöyle lokal olarak sürerim.
Sivilce de evet. Kesinlikle aynen.
Dediğiniz gibi hatta ben onu bilmiyorum doğru mu yapıyorum ama çok boğaz enfeksiyonu olduğunda bir miktar suya bir iki damla damlatıp gargara olarak da kullanıyorum, evet.
Gargara aynen. Şimdi bizim burada da aynı şekilde tıbbi papatya bir tatlı kaşığı genelde yetiyor.
Hı hı.
Yarım çay kaşığı kaya tuzu veya tuz, normal tuzlu olabilir.
Hı hı.
Onu koyduk. Yemek sodası da olabilir.
Yemek sodası.
Onu da koyabiliriz. Yani yemek sodasının da yara iyileştirici özelliği var.
Hı hı.
Sonrasında da tıbbi papa şey pardon e, çay ağacı yağından da iki damla kadar, bir iki damla arası pek geçmiyoruz.
Çay ağacı yağı. Hı hı. Hı hı. Çünkü çok keskin bir ve bayağı da şey yakıyor eğer çok kullanırsanız.
E, keskindir ve uçucu yağlar ha. Evet, içerisine katıyoruz.
Hocam o demlenirken telefonumuza da hemen merhaba diyelim.
Tabii ki.
Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Güne Çok teşekkür ederiz. Dinliyoruz hocamla sizi. Buyurun.
Ee, ben otuz dokuz yaşındayım.
Hı hı.
Çocukluğumdan beri demir eksikliği var bende.
Hı hı.
Her türlü ilaç kullandım ama e, hiçbir faydasını görmedim. Hala demirimi yükseltemiyorum.
Ee, tedavilerinizi de gördünüz. Peki size ne gibi sıkıntılar yapıyor Alev Hanım? Bana mesela baş ağrısı yapıyor demir eksikliği. Size ne gibi e, sorunlar yapıyor?
Ya artık yaş ilerlediği için halsizlik, ağzımda yaralar çıkıyor, e, çarpıntı yapıyor.
Hı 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 hı.
Yani daha önce damardan demir yüklemesi de yapıldı bana. Ona da alerjim var, bünyem kabul etmiyor.
Ha, evet, o alerjik bir şey.
Şimdi tabii büyük geçmiş olsun. Yaşınız da ileri değil, gençsiniz maşallah.
<laughs> Teşekkürler.
Şimdi e, tabii demir eksikliği en azından e, ciddi bir hastalık değil. O açıdan önemli. Fakat demir eksikliğinin nedeni bir sindirim sorunu olabilir. Yani mide veya bağırsaklardan, özellikle midede gastrit veya kronik müzmin gastritiniz olabilir. Buna bağlı emilim sorunu da olabilir. Yine ince bağırsaklarda sorunlar olabilir. Doktorlarımız o açıdan, özellikle gastroenteroloji doktorunun değerlendirmesi gerekli. Sizin de özellikle e, demir eksikliği anemisini gidermede, e, önlemede e, hangi gıdalar demir emilimini bozar? Özellikle işte biraz önce de çay, kahve ve e, süt gibi gıdalar veya yoğurt gibi gıdaların yemeklerle beraber, öğünlerle, özellikle yeşilliklerle beraber veya etle beraber alınmaması, bir iki saat sonra bunların tüketilmesi, yemekte yoğurdun e, sonra ara öğün olarak alınması demir eksikliğinin giderilmesinde faydalı olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıca benim verdiğim bir tarif var. Zaten birçok farklı tariflerde de var. Benim tam şifa kitabımda da demir eksikliğiyle ilgili insanların neler yapması lazım, yaşam tarzı, beslenme tarzını nasıl değiştirmesi lazım, evlerinde uygulayabilecekleri önerilerim de var. Onu da okumanızı tavsiye ederim.
Hı hı.
E, bunu inşallah düzelteceksiniz. Geçmiş olsun diliyorum.
Evet Alev Hanımcığım, hocamın bugün sizlere verdiği tarifi de bir deneyin. Hatta bizimle sonuçlarını da paylaşın. Hemen, tabii ki hemen olmayacaktır ama en az üç ay lütfen denemenizi de tavsiye ediyoruz.
Memnuniyetle tabii ki. En az üç ay. Doktor takibinde mutlaka yaptırın.
Evet. Ağız yaraları ile ilgili on beş dakika papatyamızı
on beş dakika bir tatlı kaşığı koyduk. Yarım çay kaşığı kaya tuzu, bir iki çay kaşığı da e, çay ağacı uçucu yağını koyduk. on beş dakika sonra süzdük. Ilıyınca, sıcak yapmıyoruz zaten. Ağzımızı haşlamayalım aynen.
zaten yara varken aynen
Ilıyınca biz bunu böyle yavaş yavaş gargara yapıp tükürüyoruz.
tükürüyoruz. Aha.
Gargara yapıyoruz, tükürüyoruz.
Yutmuyoruz. Buradaki önemli şey bu.
Günde bunu üç dört defa yapabiliyoruz. Oldukça yararlıdır. Bizim hani içilmediği için de onkoloji hastalarının tabii ki doktorlarına danışarak birçok hastanın da kullanabileceği bir yaklaşımdır.
Hı hı. Hocam bir miktarını yuttu diyelim hasta o şey gargarayı yaparken. İçinde sadece hani çay ağacı yağı şey olur.
Şöyle cid, yani ciddi bir sorun olmaz.
Bir şey olur mu? Aha. Hı hı.
Fakat yani bunların içilmemesini tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü gargara yapmak için ayrı preparatlar, içmek için ayrı preparatlar. Mesela içmek için ben propolisli gargaralar yaptırıyorum ve onu içirtiyorum.
Hı hı.
E, yoğurt otu çayı yaptırıyorum, onu içirtiyorum. Bunun tadı biraz onun bulantı da yapabilir, kusma da yapabilir, tiksinti de yapabilir.
Hı hı.
Biz insanlarda bu tür nahoş yan etkileri istemiyoruz.
Evet, ne güzel.
Daha böyle içmesi kolay preparatları tercih ediyoruz.
Yani tedavi ederken konforu da düşünmek çok önemli bir şey.
Muhakkak, muhakkak tabii ki.
Yani hastanın severek yaptığı bir şey mutlaka tedavisine de faydalı oluyordur.
Tabii yani doğadan biz insanlarımızı çok ürkütüyoruz.
Hı hı.
Doktor kontrolünde kaliteli, iyi ürünleri bitkisel tedavilerde kullandığımız zaman yani yan etkiler neredeyse nadirdir.
Hı hı.
Çalışmalar ve deneyimimiz o şekilde.
Evet, bir telefonumuz daha var. Seyhan Hanım telefon attığımızda. Efendim hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz.
Günaydınlar.
Buyurun dinliyoruz hocamla birlikte.
Ee, doktor bey, benim dört sene yakın dilimde bir yanma var. Herhangi bir yemekten veya e, acı yemekten kaynaklanmıyor bu. Bir türlü geçmiyor.
Hı hı. Dilde bir yanma.
Evet.
Doğru anladık değil mi Seyhan Hanımcığım?
Evet, evet.
Dilinizde bir yanma oluyor acı yememenize rağmen.
Tabii dilde yanma, yani bizim hiperestezi veya parestezi dediğimiz farklı boyutta duyu alma veya duyu
Evet.
Hı hı.
kusurudur. Tabii bunun nedeni farklı nedenleri olabilir. Bunların en önemli insanlara tavsiyem bir nöroloji doktoruna muayeneye gidecekler.
Hı hı.
Bir nöroloji, iki kulak burun boğaz doktoru. Onlardan yardım alacağız. Onlardan yardım aldıktan sonra biz hala bu şeyimizi e, gideremiyorsak bizim dil ve tat alma duyularımızı uyaran bazı önerilerimiz oluyor.
Hı hı.
Ben onu gerçi Kanserde Doğru Bilinen Yanlışlar isimli kitabımda tat alma bozuklukları ile ilgili bizim hastalarımız için bir bölümümüz var.
Hı hı. Hı hı.
Yani bulantı kusma bölümü var. Onda mesela Dildeki veya ağızdaki tatla ilgili olarak neler yapılabilir bir bölüm anlattım. Onu da okumanızı tavsiye ederim. Normal vatandaşımız için de geçerli bu.
Hı hı.
Yani kanser hastası normal bir insan.
Tabii ki, tabii ki.
O nedenle yani sizin şikayetlerinize yönelik orada da bazı öneriler var. Burada yani dilin e, uyarılması, uyarılara karşı biraz daha tepkilerini normalleştirmede kullandığımız bazı yöntemler var. O konuda yardımcı olur. Ama öncelikle bir nöroloji ve kulak burun boğaz doktorundan acaba bir sinir hasarı var mı yok mu?
Hı hı.
O açıdan bir yardım alınmasını tavsiye ediyorum.
Evet, onu bertaraf ettikten sonra da dediğiniz gibi kitapta yazanları da uygulayabilir. Çok teşekkür ediyoruz Seyhan Hanımcığım bizi aradığınız için. İdrar yollarında yanma. Ee, bu erkeklerde sanki biraz daha sık oluyor ama kadınların da sık sık enfeksiyon sonucu karşılaştığı bir şey. Hatta sistit de buna eşlik edince fena.
Tabii, tabii tabii. Özellikle bakın müzmin veya kronik yakınmalar kadınlarda mesela biz çok sık görüyoruz. <coughs> Kadınların çünkü idrar yolu mesafesinin daha kısa olması idrar torbasından sonra ve e, anatomik olarak onların erkekler kadar rahat tuvalet bulamamaları.
Hı hı. Hı hı.
Bir dünyada da bu tartışılıyor zaten. Bir, hatta bir erkeğe iki kadın tuvaleti yapılsın diye şu an Avrupa'da görüşler var. Bizde de öyle yapılması lazım. İdrar tutma gibi yakınmalar nedeniyle, e, olumsuzluklar nedeniyle kadınlarımıza biraz daha fazla.
Evet, birazcık orada e, şey dezenfeksiyon da e, söz konusu.
Biz
Kadınlar seçiyorlar ama e, bir başka hocamız da şey demişti, yani hiçbir e, tuvalet sizin idrarınızı veya dışkınızı tutmanızdan daha pis değildir diye bir şey söylemişti.
muhakkak tabii ki tabii ki yani aynen.
Ona dikkat etmek lazım.
O nedenle biz onlara dikkat edeceğiz. Şimdi burada idrar yollarıyla ilgili olarak işte kekik, anti-enfeksiyöz yani antibakteriyel, kırk kilit idrar yolunun hem dezenfektanı hem de idrar sökücü etkisi var. Maydanoz tohumu yine o da idrar söktürücü etkisi vardır.